Bu ev kirası, bu kapıcı parası, bu elektrik borcu, bu çocuğun ayakkabısı için, geri kalanı da bu ay bize yeter.
Bana ayakkabı almayacak mısın şekerim?
O da nereden çıktı?
Söz vermiştin ya. Çocuğu okula götür getir, alışverişe git gel, ayakkabı mı dayanır? Sanki otomobil istiyormuşum gibi davranıyorsun.
Ay başlama gene. Söz, gelecek ay alırım.
Teşekkür ederim. Bu ev kirası, bu kapıcı parası, bu elektrik borcu. Ay, aman of! Ne oldu karıcığım?
Daha ne olsun? Yarın benim günüm. İki haftadır atlatıyorum komşuları. İşten izin almama da imkan yok. Ne yaparım ben?
Ben ne güne duruyorum? Sen merak etme. Hadi rahat rahat uyu.
Ay, teşekkür ederim.
Bu ev kirası, bu kapıcı parası, bu elektrik... Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi rahatsız etmiyoruz ya.
Ne rahatsızlığı canım?
Biliyorsunuz bugün Necla'nın günü. O işte olduğuna göre ev sahipliği yapmak size düşüyor.
Tabii hiç merak etmeyin. Size karımı aratmam. Buyurun, zaten bekliyordum.
Ayrıca bir sürprizimiz var değil mi Hikmet Hanım?
Aa.
Hayırlı bir sürpriz inşallah.
Aa, val. Kim bu hanım?
Dardar dedeyi biliyor musun?
Dardar dede bu mu? Bu olsa olsa Dardariye nine olur.
Aman şakayı bırak Şaban. Ablam için adak adayıp niyet tutacağız. Hikmet Hanım'ın niyeti tutmuş.
Koca mı bulmuş?
Aman karıştırma şimdi. Sıra onda. Bu işi onun yapması lazım. Sizin evde yapacağız.
Bizim Ali için değil mi?
Evet, baksana ablama, aşkından bir deri bir kemik kaldı.
Evet, kürdan gibi olmuş.
Daha da inceleyeceğim.
Aman dikkat et, ölürsün kız.
Sen Hikmet Hanım'a mutfağı göster, hazırlıklarını yapsın, biz de konkene başlayalım.
Ben de çaylarınızı getireyim. Hı hı. Şöyle buyurun Dardariye nine. Aman Hikmet Hanım. Ay. Aa, bu kadar çok mumla ne yapacağız? Çayda çıra mı oynayacağız yoksa?
Sırası gelince öğrenirsiniz. Siz bana bir tencere verin, şu mercimekli bulguru pişireyim.
Peki peki. Ben işinize karışmayayım. Büyü bozulur mozulur da çarpılırız sonra. Siz şöyle geçin, ben de çayları koyayım. Allah Allah!
O ne be?
Sen mecburcusun.
Zaten tam mecburcu eli gelmiş.
Ben varım.
Ben de varım. Sen de var mısın şekerim?
Ben de varım.
Oh, o da var.
Biraz ara verin de çaylarımızı sıcak sıcak içelim.
Ah, zahmet oldu.
Ne zahmeti canım?
Şunu da alayım.
Sonra arkamdan laf edersiniz.
Ver. Ben de alayım.
Geçenlerde Şabanlara gittik, bir çay bile ikram etmedi diye. <laughs> Laf aramızda, keki de kendi ellerimle yaptım.
Ver. Bu ne hamaratlık Şaban Bey.
Aa, bu bir şey mi? Üstelik bugün karımın doğum günü. Ona da koca bir pasta yaptım.
Oo! Yani kadın olsaydınız bir gün evde kalmazdınız Şaban Bey. Hemen kaparlardı size. <laughs>
Şımartacaksınız beni.
Doğruya doğru. Ee, e, milli gelinimiz için ne düşünüyorsunuz Şaban Bey?
Hangi gelinimiz?
Aman Zeynep kızımız canım. Zeynep Özal Erken.
Ha, o mu? Kızı serbest bırakırsan ya davulcuya varır ya zurnacıya.
Aa, beni de çok serbest bıraktılar ama ne davulcu buldum ne de zurnacı.
Sen de tersini yap.
<laughs> Nasıl?
Zurna çalmaya başla. Bakarsın seni de Efe Özal alır.
Ay!
<laughs>
Allah canını
Kız vurma ya.
Ay, İlahi Şaban Bey!
Evet. Mercimekli bulgur pilavı hazır.
Ay kızlar kafa
Şimdi mumlarınızı seçin bakalım. Benim mumum ortada yanıyor. Herkes kendi mumunun parasını verip yakacak. Al benimkini.
Tamam, al bakayım.
Üç kuluvallah bir elham okuyup niyet tutacaksınız.
Hadi hayırlısı olsun.
Ha, şöyle tamam.
Ama benim eşarbım yok.
Al al, ben tedarikli geldim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi herkes bulgur pilavından tabağına alsın. Pilavınızı bitirip yaktığınız mum sönünceye kadar hiç konuşmak yok.
Baba sana eşarp çok yakıştı.
Tamam. Konuşanın niyeti tutmaz.
Yalancının mumu da yatsıya kadar yan. Aman.
Öcü.
Kabul et dardar dede. Müsaadenizle. Ben de kalkayım. Müsaadenizle.
Müsaadenizle. Allah'a ısmarladık.
Müsaadenizle.
Hı?
Siz konuşamazsınız. Pilav bitinceye kadar konuşmak yok. Sakın bitirmeden konuşmayın.
Ye kız ye.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim, istemiyorum, istemiyorum.
Yardım et kız. Ye diyorum bak.
Yemeyeceğim.
İnmeyeceğim, inmeyeceğim.